Bu meseleyi niye ele aldığımızı bir daha söylemek istiyorum. Bu meselede bu örnekleri bir siyer okuması olarak değil.
Okuması yapmak için değil.
Bugün Müslümanların gayb iman ahlakında gördüğüm o derin zaaf.
Şimdi ve burada
Çünkü Allah Resulü'nün hayatını bilmeyince, Allah Resulü'nün hakikatini bilmeyince, bu manada Resul'ün ortaya koyduğu örnekliği, modelliği doğru bilmeyince, gördüğü yanlış modelden yola çıkarak yanlış bir peygamber tasavvuru oluşturuyor.
doğru bilmeyince
Peygamberi de yamuk bir yere yerleştiriyor.
evet.
Ve lider tasavvuru bozuluyor. Önder tasavvuru bozuluyor. Alim tasavvuru bozuluyor. Üstad şeyh tasavvuru bozuluyor.
Beklenti tasavvuru bozuluyor.
Ve onun üzerine insan tasavvuru, lider tasavvuru bozulunca o güzelim liderleri bile yoldan çıkarıyorlar.
Hal harekat tasavvuru bozuluyor.
Yani ben gaybı bilmem deme noktasından lideri alıp efendim bari çok istediniz gaybı da bilelim efendim noktasına, şimdi bilmezsek ayıp olur noktasına getiriyorlar.
Ayıp olur. Bunun tabii psikolojik mazeretleri de bir şekilde oluşturuluyor.
Oluşturuluyor.
Hocam son bir iki dakika içerisinde Hazreti Peygamber'in vahiy ile bildirilmeksizin
Evet.
gelecekteki hadiselere dair bazı ihbarları var mıdır?
Eyvallah.
Yani hadisle sabit olan Buhari'de, Müslim'de vesaire diğer sahih kitaplarda bu tür yani ayetle bildirilen gayıpları zaten örneğini verdik.
Amin. Amin.
Dedik işte Rum'un fethedileceği meselesinde olduğu gibi böyle.
Eyvallah.
Bir de bir kısım mesela hendek kazılırken vesaire hadiselerden bunlara bakışınız nedir?
Eyvallah.
Çünkü buralardan da türeyen bazı bakış açıları var.
Eyvallah. Doğru. Doğru.
Onu da anlamak istiyorum.
Bu rivayetler rivayet tekniği açısından öncelikle sahih, zayıf ve mevzu diye ayrılmalı. Biz efendim zayıf ve mevzu üzerinde konuşmamız gerekmiyor.
Gayet tabii. Gayet tabii.
Efendim. Ama sahih rivayetler var. İşte Hendek'te bu kıvılcımın içinde ben Kisra'nın sarayının yıkıldığını görüyorum.
Vururken yıkıldığını,
Yine bir başka kıvılcım çakıyor. Bu kıvılcımın içinde Kayser'in sarayının yıkıldığını görüyorum. Ve bu öngörü farklı tarihlerde de olsa Kisra'nınki hemen kendisinden vefatından 20 yıl sonra efendim geçmeden daha ama Kayser'inki ise kendisinden 700 yıl sonra tahakkuk ediyor.
evet, tahakkuk ediyor.
Yemen'de hemen kendisini daha yaşarken hatta tahakkuk ediyor.
Bunlara teknik olarak ne diyeceğiz?
Ha, bunlara ne diyeceğiz? Aslında Allah Resulü'nün vahyi, hayatı, zamanı ve tarihi okuması var.
Anlatabiliyor muyum? Allah Resulü fetanet sahibi bir insan.
Amenna. Basiret, fetanet.
Süper zeka demektir aynı zamanda. Bunun üstüne bir de peygamber basiretini ekleyin. Efendim ittekû ferasetel mu'min yenzuru bi nurillahi azze ve celle.
Mümin.
Li'ennehu yenzuru bi nurillahi azze ve celle. Müminin ferasetinden korkun.
Korkun nuruyla bakar.
Çünkü Allah'ın nuruyla bakar. Allah'ın nuruyla bakan bir feraset. Üstüne bir nübüvvet nuru.
Feraseti ile
Tabii feraseti. Üstüne efendim süper bir zeka.
ubudiyetin zirvesinde yer almasının getirdiği letafet
Eyvallah. Yani süper bir tarih okuması. Yani insanı okuması. Ve bunun için üstüne de algısı çok güçlü bir yürek. Ekranı sürekli temiz ve açık bir yürek.
temiz
Bunun üstüne de Rabbisiyle sürekli doğrudan irtibat halinde ve vahiy ile beslenen bir efendim nebi ortaya çıktığında bütün bunların bileşiminden bu tip Resulullah'ın okumaları gayet.
irtibat çıktığında abes değildir, akla münafi değildir.
Hayır. Aynen öyle.
Değildir.
Aynen öyle.
Evet.
Bunu Resulullah'ın basiretiyle de, ferasetiyle de, Allah'ın nuruyla bakışıyla da ve Rabbimizin ona verdiği bir yetenekle de izah edebilir.
Bir de bir hadise var. Hazreti Ömer'e zannederim atfedilen, hani bir birlik yönü cebel, ilel cebel
Ya Sariye ilel cebel. O hadisenin sahih olmadığını teknik açıdan üzerine yazılan ilmi makalelerle tespit edildi.
tespit edildi.
Evet.
Sahabede bu tür hadiseler var mı?
Sahabede bir tek bu vardı. Onun da evet, onun da yani böyle olmadığı, o hadisenin çok daha farklı oldu ve rivayetlerin aslı ortaya konduğunda bunun çürük bir dal olduğu ortaya çıktığı için bir başka örnek bilmiyorum.
Ya Sare ilel cebel. Yani Hazreti Ali'de de mi yok mesela?
Hayır.
Hazreti Ali çünkü
Evet, çok deruni tarafı çok derin bir insandı.
deruni, evet, çok,
Unutmayın Hazreti Ali Efendimiz bir suikaste uğradı.
evet.
Unutmayın katili 15 gün mescidin içindeydi. Anlatabiliyor muyum? Yani bu gibi hadiselerde eğer böyle bir tek kontenjan kullanılacaksa kendi hayatiyeti konusunda kullanır. Yani sahabenin böyle şeylere meyli yoktu. Hele güzide sahabenin. Yani bu Yasariye örneğinden başka bir örnek zaten verilemiyor.
Ben de arıyorum arıyorum zihnimde bulamıyorum.
Yok, verilemiyor. Yok böyle bir şey. Efendim, ama onun dışında işte Hazreti Ebu Bekir'in vefatı, işte Hazreti Ömer'in vefatı, işte Hazreti Osman'ın vefatı, işte Hazreti Ali'nin vefatı, işte Cemel hadisesi, işte Zübeyir ve efendim Talha radıyallahu anhümanın durumları.
Ömer'in vefatı, Osman'ın vefatı.
Anlatabiliyor muyum? Yani hepsi ortada. İşte Ezvacı Tahirat annelerimizin peygamberimizden sonraki hayatları. Hepsi ortada. Böyle bir iddiaya, böyle bir şeye ne tevessül ediyorlar, ne hayatlarında böyle bir şeye ihtiyaç duyuyorlar.
Anlatabiliyor muyum? Yani onlar tamamen olağanın mucizeliğini bize sergiliyorlar. Evet. Olağanın mucizeliği.
Olağanın olağanüstülüğü.
Eyvallah. Eyvallah. Çünkü onların istikameti en büyük kerametleriydi.
Amenna.
Kerametleri en büyük istikametleriydi.
Amenna.
İstikametleri de en büyük kerametleriydi. Onlar bize kerameti istikamet olarak tanıttılar. Müstakim olmayanı da yani ister suyun üstünde yüzsün, ister havada uçsun, birini balık, birini de sinek yapar dediler.
Tabii. Ama ilmin nuru, basiret bunlar ayrı.
Anlatabiliyor muyum? Eyvallah. Onlar bize Müslümanca bir hayat nasıl yaşanır? Alın teri, yürek teri, zihin teri dökerek vahyin ışığında bir hayat nasıl yaşanır bunu bıraktılar. Onun için onların örneği böyle. Ya insanların bu manada iki ayrı din algısı var. İki ayrı da din var aslında. Biri efendim işte Efendimizin ve onu izleyenlerin ortaya bıraktığı o muhteşem Mahaccetul Beyda, bembeyaz cadde, efendim aydınlık cadde, ışıklı cadde.
Bembeyaz, cadde, minhaç.
Öbürü de tarihin derinliklerinden gelip efendim nereden geldiği belli olmayan, aynen öyle her şeyin içine atıldığı akan bir yatak.
Böyle beraberine çeri çöpü de takmış.
Efendim yani biraz Hint'ten, biraz Çin'den, biraz eski Mısır'dan, biraz Yunan'dan, biraz Doğu'dan, biraz Batı'dan, biraz esahtan, biraz yalandan, biraz gerçekten, biraz hakikatten, biraz efendim batıldan, biraz nübüvvetten, biraz felsefeden ne katılmışsa katılmış gelen bir başka yatak.
Felsefeden. Aynen.
Yani insanlar tahkik ehli mi olacaklar, taklit ehli mi olacaklar? İnsanlar Allah'la ilişkilerinde ciddi mi olacaklar, yoksa efendim Allah'la ilişkilerinde kendi gözlerini kendileri mi boyayacaklar?
Evet.
Burada mesele bu. Yani yürek teri dökecekler mi yoksa beleşçi mi olacaklar? Mesele bu. Dolayısıyla Rableriyle ilişkilerindeki ciddiyete bakacaksınız. İnsanların dinlerini ne kadar değere aldıkları, dinlerine ne kadar değer verdiklerini oradan çıkaracaksınız.
Değer verdiklerinin de ayarını çıkaracaksın.
Onun için hiç şüphesiz ki insanlık tarihi bu iki çizgi, tarihi boyunca bu iki çizgi hiç eksik olmamış. Hatta biraz mizaçlar da farklıdır.
Evet.
Bu manada ben süpürücülüğü hiç sevmediğim için, mesela toptancılığı, süpürücülüğü hiç sevmediğim için mesela mizacı deruni tarafı ağır olan, ağırlıklı olan, gerçekten de iç dünyası çok daha ağırlıklı basıyor.
Gayet toptancılığı.
Deruni tarafı ağır basıyor, letafet tarafı ağır basıyor. Böyle mizaçlar var. Peki bu insanlara ne teklif edeceğiz? Onu reddettik. Yani o kaynaktan içmesinler. Oradan her şey akıyor.
İyi de bu insanlara ne yapacağız? Bu insanlar, herkes alim olamaz ki. Herkes efendim tefekkür, tedebbür, taakkulde mütebahhir olamaz ki.
Olamaz.
Efendim herkes tetki ehli olamaz ki. Peki mizacı böyle olan insanlara ne yapacağız? Vahyin terbiyesi çoklu terbiye.
Tabii bir de ilmin karşısında zıttı olan bir şey de değil. İlmin içinde de böyle bir letafet damarı da var.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bir insan hem alim olup hem de letafet damarı tarafı, deruni tarafı çok ağır olabilir.
Aynen. Deruni taraf olur. Eyvallah. Aynen öyle.
Bu ikisi imtizac edebilir yani.
Bazen üveysi oluyor.
Tabii.
Yani ilim sahibi olmuyor ama gerçekten üveysi ümmi oluyor.
Ümmi oluyor.
Bakıyorsunuz ümmi bir feraset efendim sizin bütün kitaplarla aldığınızı alamadığınızı hatta o aynen öyle alabiliyor.
Alamadığınızı toplayıp götürüyor. Tabii.
Hakikaten konuştuğumu kitabın tam ortasından konuşuyor.
Tam orta. Yani ulumu aliye değil, alet ilimleri değil de ulumu aliyeye hakikaten bir bakıyorsun vakıf olabiliyor.
Evet. Doğrudur.
Bu tür şeyler de var.
Doğru, doğrudur. Peki bunu nereye koyacağız? İşte burada açık yüreklilikle ve samimiyetle efendim iman ettiğim şeyi söylüyorum.
Lütfen.
Dinin bir tek kapısı vardır. O kapıyı Allah açmıştır. O kapı da vahyin kapısıdır. Dinin sarayına meşru giriş yapmak isteyen Allah'ın açtığı kapıdan girsin.
Eyvallah.
Tüm peygamberlerin girdiği kapı odur. Peygamberler peygamberi, alemlere rahmet Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin girdiği kapı odur. Sahabenin girdiği kapı odur. Ama bu binaya kaçak kapılar açılmıştır.
Tüneller açılmış.
Alttan, üstten, yandan, sağdan, soldan ve her kapı binayı zayıflatmış.